Fahri alem göç eyledi dünyadan, ümmetlerim size olsun elveda. Bize gel oldun yüce Mevla'dan, ashablarım size olsun elveda. Bunu dedi, yaşlar indi gözüne, bir figan düştü kaygı özüne. Hasan ile Hüseyin'i almış dizine. Kuzularım size olsun elveda. Çağırın Bilal gelsin katıma, yükümü yüklettim, bindim atıma, helalim Ayşem, kızım Fatıma. Ehli beytim size olsun elveda. Çağırın Bilal gelsin hem sana versin, Ali Yusuf fazlı suyumu döksün, Ebu Bekir dursun namazım kılsın. Ashablarım Size olsun elveda. Fatıma edip anda ağladı, babasının boynuna el bağladı. Ölmesen dedi ey canım babam, gönlümün sultanı cananım babam. Ölmesen yerine ben öleyim. Sen sağ ol, ben sana kurban olayım. Muhammed Mustafa dedi canım benim, ciğerparem, gönlümün eğlencesi cananım benim. Şu dünyada her ne türlü yaşarsa bir kişi, akıbet ölmektir anın işi. Ya Resulallah, yanan kalbe devasın sen, bulunmaz bir şifasın sen. Muhammed Mustafa'sın sen, cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Medet ya Erhamur Rahimin.
Sağ ol.